Efendim hepiniz hoş geldiniz. Ben Oyun Kontrol. Bugün yeni çıkan Delta Force'u inceleyeceğiz. Normalde oyun daha önceden duyurulmuştu ama birkaç oynayan kişiler şunu söylemişti. Oyun çok berbat, vuruş hissiyatı yok. İşte Battlefield varken bu oynanır mı falan. Dedik ki haydi bakalım global sürüm yayınlandığında bir de biz test edelim.
Your situation. Over.
My father once told me, the wise hunter knows how to respect his prey because they die in fear. Fear. It made the people of Asaron suffer from a catastrophic disaster. Havik. Those damned souls made us kill each other. Turned our homeland into a war zone. Transformed our elite hunters into mere lambs lined up to be slaughtered.
Go check there.
My father said, the moment the prey shows its fear, it is the signal for the hunter to strike. And I, Saeed, will be the last vision that you ever have in your life.
81 people died and nearly 300 people were injured in the local conflict. Refugees have exceeded 6,000. The conflict.
Maman, are these real? These poor people, they...
The news never shows you the full picture.
Ya küçücük çocuğa savaştan bahsediyorum ve oğlum.
Do you remember that explosion?
Bunlar da büyük resmin parçaları değil bak. La küçücük çocuk ne anlasın lan?
Those locals regard Havik as a piece of fat meat.
<clears throat> Merak da etmiyor değil mi? Ondan geçmiyorum.
Whenever their demands aren't met.
Evet.
But those innocent people, what have they done wrong?
So where do you think those armed forces come from?
From those people themselves.
We come in. The seeds of ignorance are deeply rooted in them, bearing the fruits of guilt.
Ne bu kız yapay zeka mı ne ya?
Havik wants to use the power of technology to bring the whole world into a better future with some tiny cost.
Tamam, iki tane baş karakter gördük.
GTI
Bu kim? Neymar'a benziyor lan eleman.
continues the mission of Delta Force.
Okey.
My father was a Delta Force operator,
<laughs> Adamın dibinde. <laughs>
but he didn't make it to the end.
Evet.
So I followed in his footsteps and here I am.
Bu Technician gibi bir şey galiba ya. Oyunda işte bir assassin var. Bir tane komutan mı artık kadın neyse. Yönlendirici gibi bir şey o da. Bu da Technician.
We fear no battle,
Diamond Hotel, target spot.
Oğlum adam kelleşti ya lan ne?
nor do we spare any foe.
Target locked.
Okey. Öz. Delta Force. Ananız. Ya böyle giriş mi olur ya? <laughs> Neyse efendim. <laughs> Güzel başlattı hani karakterleri falan tanıttılar. O şeyi hiç herkes böyle artistik martistik, şimdi karakteri biz bir alacağız tırt çıkacak neyse. Oyun Tencent tarafından yapılmış. O yüzdendir ki böyle animasyonlardır, grafiklerdir, oynanıştır hızlı olacak. Ama şöyle bir şey, Tencent'in genelde yaptığı oyunları bilirsiniz. Para karşılığında işte kıyafet falan satar. Oyunda pay to win itemleri yok. Bak onu baştan söyleyeyim. Zaten bir savaş oyununda pay to win olursa olmaz zaten ama yani olmadığını şimdiden belirteyim. Oyun Battlefield'a çok benziyor diye insanlar yorum yapmışlardı. Biraz ona bakacağız. Yani oyunu incelerken bütün hepsine bakacağız. Battlefield genelde biliyorsunuz bayrak kapma moduna sahiptir. Bunda başka modlar olduğunu da gördüm. Ayrıyetten oyun sadece Battlefield'a benzemiyor arkadaşlar. Call of Duty'den de birkaç şeyler görebilirsiniz. İşte kendine şırınga falan basıyor. Özellikler şeyler kullanabiliyor. Oyunun içinde göreceğiz. İsmimizi yazalım. Kim çoban diye isim alır ki? Evet savaş. Aa önce şey trainer modunda başlatıyor galiba beni. Yo seçiyormuşum lan. Çok özür dilerim. Ulan ben buraya yükleme ekranı zannettim. Ha. <laughs> Şöyle, şöyle duruyor ya. Operasyonlar Black Hawk'tan. Neymiş bunlar? Bu yenilenmiş klasik markayla ultra yüksek grafiklerde film gibi bir savaş deneyimi yaşayın. Teçhizatınızı kuşan ve ateş edin. Akıllı taktiklerle stratejiler kullanarak ekibi topla ve imkansızı başar. Ne diyorsun aga? Seçtiğin operatörler ile güçlü bir birlik oluştur. Deniz, kara ve havayı kapsayan devasa bir haritada heyecan verici takımlarla savaş yaşa. İşte burası bizim Battlefield dedikleri yer.
Attention soldiers. The following are key points of attack and defend. Two teams face off, attackers and defenders. As attackers, you breach a sector and seize the objectives. Hold all of them at the same time to lock the area. Force defenders to retreat. As defenders, you need to resist at all cost. Hold on to the objectives and get all the
Ya okey. Operatör olarak Neymar'a benzeyen abimizi vermiş bana. Operatör seç diyor. Bunların hepsi evet ücretsiz değilmiş.
No one's afraid of me. Don't you worry. I'll bring you back.
Stinger demiş ama Medic karakterimiz var. Şuna bir bakayım. D-Wolf. Oğlum normal isim versenize ya.
It's all in the wrist.
Arkadaşlar bu abimiz patlayıcı uzmanıymış. Fırlatıcıları var. Taktiksel sis bombası atıyor. Kayması varmış ama.
Smee here. Have some magic juice.
Aa herkes kayamıyor lan. Enteresan. İyileştirme tabancası, sis perdesi diyor da sis bombası gibi bir şey var. High tech sis bombası. Yo nasıl lan? Bana bak bu aslında tekli karakter olarak da iyi. Yani tek başınıza oynayabileceğiniz bir karakter.
Don't worry, I don't bite.
Adrenalin etkinleştirme, kör edici toksin bulutu. Oz. Ablayı girdi ya. Verimli iyileştirme. Anlamadım abi. Sonik felç edici, sonik tuzak. Parça tesirli el bombası. Özür diliyorum. Arkadaşlar oyun her karakterin kendine has özelliği var ama işte Battlefield'daki bir işte tank savar, bombacı bilmem ne işte medik tarzı yok. Bak şurada zaten sağlıkçıları belli etmiş. Bu tank diyor ama ha, bu da bombacı. Sadece kalkan attığı için tank olarak koymuş. Kompozit yakıcı, pratik örtü, savaşta pişmiş.
Mess with the best, die.
Abi ben bunu beğendim ya. Ben bununla başlayacağım. O ne lan öyle? Ya bu ne abi ya? <laughs> Büyük bir şey versene bana. Neyse. Bir başlayalım oyuna, bir test edelim bakalım ya. Çok konuştuk. Kaç dakika oldu? 10 dakikadır muhabbet ediyoruz. Oyuna daha giremedik. Artısını eksisini sizlere göstermek için açıkçası hani bakıyorum. Operatörlere şöyle bir gezindik. Takım girecek olan var. Bak muhabbet de dönüyor aslında. O oyuna girsin.
Them quiver.
Arkadaşlar chat yerleri de var. Millet bayağı konuşuyor da yani. Aa, operatörü oyun başına seçmemize gerek yok. Buradan da seçebiliyormuşuz ya. Güzel yapmış. Hani yanlışlıkla aa şunu alsa mıydım acaba dediğinizde değiştirebiliyorsunuz. Biz şu an yanlış anlamadıysam bir squad olarak girdik.
It is imperative that we destroy the research and development of Sevik's relink.
Battlefield'ın yenisinde de bu var. Sizi bir squad'a atıyor. Oyun sonunda da o squad'ı gösteriyor.
To avoid being flanked, you must first take out the enemy's fortified trenches, taking out any artillery positions they have established.
Yani toplam aldığınız puanı falan. Buna bir squad olarak girdik. Ama bir daha belirtelim, öldüğümüzde yeniden doğuyoruz.
Clear the to the foot of the mountain, and then push towards the target, Windy Ridge Power Station.
Yani PUBG gibi Battle Royale tarzı bir oyun değil. Tamam, ilerleme noktamız var.
Fight your way to the control room and cut off their power supply for mission success.
Neden başlayamıyorum abi? Ha, herkesin gelmesini bekliyormuşuz. Pardon.
Take Relink off the table.
Silah değiştirebiliyor muyum?
We move at dusk.
Let's go. Ben aslında taarruz tüfeği almak istiyorum ya.
Attackers choose the objective of deployment.
Hasar 25. Bu da 25. Hadi M16 alacağım. Oyuna bununla başlayayım. İkinci silah. Tamam.
Enemy attempting to regroup. We must capture the new sectors.
Bak grafikleri güzel arkadaşlar. Ona laf edilecek bir şey yok. Tamam, koşarken kayamıyorum. O sadece birinci karaktere özgüydü. When it comes. Okey.
Allied troops engaging at Objective Alpha.
Medic var mı? Geç, daha oyunun başındayız. Direkt ölüp yeniden başlayalım ya.
Choose your operator.
Ben şeyi merak ediyorum. Hop. Benim okum vardı abi. Okan oldu. O benim bir yeteneğim mi acaba?
Attackers choose the objective of deployment.
Okey. Dur. Beni deploy et. Nerede deploy et? Savaşta olduğu için. Ya Battlefield'ın aynı özellikleri var. Adam çatışmadaysa eğer başlayamıyorsunuz.
Operators' tactical gear and gadgets will help you gain an advantage during the battle.
Savaştan çıkması gerekiyor ama o adam da hiç çıkacakmış gibi değil. Şuna... Aha çıktı lan. Gönder abi.
Attackers need to capture all sectors with limited troops and reserves.
Bir tık benim sensitivity ile oynamam lazım. Ha benim okum buradaymış ya.
Stay
Dur bakayım bu ok ne işe yarıyor, onu bir test edeceğiz.
focus on the situation and eliminate enemies in time.
O beni görüp ben nasıl onu görmüyorum ya? İlk elin günahı olmaz. Şimdi daha elim ısınmadı, bir de sensitivity'yi ayarlamak istiyorum. Bir dakika, klavye, fare.
Enemy attempting to regroup. We must capture the new sector.
Ya tek atmayan sniper mı olur be abi? What the? Tam yere yatmamız da mevcut. Z ile yere çöküyoruz. What? What? Mermi Bombay ne demek ya? Hani böyle eğim alarak mı gidiyor anlamadım ama. Thank you boys. Şeyi sevdim arkadaşlar. Bir daha göster. Let's go. Atıyorum ateş ettiniz. Dürbünü açmanıza gerek yok. Dürbün açık kalıyor. Çoğu oyunda bu sistem yoktur. Ateş ettiğinizde dürbünü kapatır. Onu bir tık iyi düşünmüş adam. Ya büyük ihtimal diğer oyunlara baka baka yapmışlar. İlerleyelim.
Attack! Keep them out!
Tamam, collider'lara tutunup çıkma yok. Varmış, özür dilerim.
Lan koş koş. Abi koş ya. Şimdi ayarlarda mı bilmiyorum ama bak şöyle bir şey var. Tuşa bir defa basabiliyorsunuz. Bası tutmanız hiçbir şekilde bası tutmam, hani bası tutturtmuyor oyun. Koşma için de öyle, hani shift'e bir defa basmanız gerekiyor. Bunu değiştirebiliyoruzdur büyük bir ihtimal ama.
Objective Bravo 1 has fallen into enemy hands.
Beni kim nereden vurdu ya? Okay. I saw. Oy.
Objective Bravo 2 is under attack. Attack! Keep them out! Our forces are well prepared. Push forward.
Wow.
The enemy has...
Şimdi hazır ölmüşken şöyle bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar oyunun aksiyonu birebir Battlefield'la aynı. Hani vuruş hissiyatı yok diyenler neye göre dediler onu bilmiyorum. Gayet vuruş hissiyatı var oyunun.
We have taken Objective Bravo 2.
Skill'lere alışması birazcık zor. Hani ne işe yarıyor falan filan diyorsunuz. Bakın buradan karakterinizi yeniden değiştirebiliyorsunuz.
One of our objectives has been attacked.
Mesela hadi bir D-Wolf alalım.
Allied troops launching an assault on Objective Bravo 1.
El bombası atarımız var. İyileştirme şırıngası varmış. Bir tane onu alalım. B2 gönder beni. Evet bakın bu C yaptığı zaman koşarken kayabiliyorsunuz. Gerekli bir özellik mi bilmiyorum. Hızlı gitmek isteyenler için belki etkilidir.
The enemy is attacking Objective Bravo 2. Allied troops neutralizing Objective Bravo 1.
Aa. Beni aynen kardeşim. Dediğim gibi skill'lere alışması birazcık zor arkadaşlar. O yüzden biraz oynamak gerekecek oyunu ama ölü mü lan o? Oy.
Allied troops engaging at Objective Bravo 1.
O pik de atabiliyoruz. O da güzel. O da güzel. Anti tank, aynen anti tank oynamak istiyorum ama silahımı değiştireceğim. Abi sen beni nereye gönder? Biz buradan nereye gideceğiz ya?
Bunu ben mi görüyorum yoksa bizden birisinden dolayı mı görüşüm var benim? Adam yanımızdaymış ya. Kimse de söylemiyor bana var ya. Oo bak, objelerin yıkılması da güzel. Ya bir durun be abi. Sen ne yapıyorsun oğlum?
Allied troops launching an assault on Objective Charlie.
Bak işaretle atabiliyorum ama yerse yani. Biri bana çok yakın ya. Birisi direkt dibimde hatta benim ama.
Charlie.
AT4 fırlatıcı tamam işte.
Eliminate remaining enemy forces.
Şunu alalım ya. Neredesin abi? Gönder abi. Ha 4'teymiş. Özür dilerim. Özür dilerim. 4'teymiş. Sen ne yapıyorsun?
Attack! Keep them out.
Oğlum ne yapıyor? Adam beni eliyle koymuş gibi bulacak şimdi. Medikler çok iyi çalışıyor ya. Helal olsun.
We've neutralized Objective Delta 1.
Tamam, baştan söyleyeyim arkadaşlar, merminiz bir anda gitmiyor. Mermiler harbiden eğim alarak gidiyor. Hani medik var mıydı ya? Hah. Let's go. Vallahi medikleri sevdim ya. Battlefield'da genelde çok bulamazsınız böyle haberi iş yapan. Burada adamlar yapıyor yani. O ne lan? Sen bizden misin? Oğlum ne yapıyor? Ödüm koptu. Ya dur oğlum dur, öldüreceğim beni ya. Benim 6'da bir şeyim var ama ben bunun ne olduğunu anlamadım. Ha, araba tamir ediyorum. Okey okey okey.
Sal beni. Ya bu güdümlü füzeymiş ya. Kilitlenmeden ateş etmiyor. Sen neden yatıyorsun? Ha oğlum adam ölmüş lan. <laughs> Allah! Diyorum mermi gelmiyor üstümüze. Adam yerde neden yatıyor? Geldim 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 geldim. Koru beni, koru beni, koru beni. Ya o son mermiyi atma işte ya. Abi bir de neyle ateş ediyor herif? Helal. Arkandayım, arkandayım, arkandayım. Arkandayım koca kafalı. Nasıl konuşuyoruz bununla ya? Alo. Senin ben oynayacağın oyuna ya. Geldi. <laughs> Mediklerde şey var mı onu da bilmiyoruz ki. Yani belki adam görmüyordur arka tarafını.
Sector, don't give them any ground.
Got nowhere to go!
Sector Delta secure. Roger that. Artillery barrage incoming.
<laughs> Ya daha birebir kimseyle vuruşmadım ki abi. Orası da çok sıkıntılı ya. Oğlum sen direkt içeri girmişsin lan.
Smoke screen incoming.
Ben şuraya... Sen mi kapışıyorsun? Az çatıya düşman düştü bak bu arada.
They've nowhere else to run. Final push.
Lan oğlum. Aha, pardon. Tamam o zaman olabilir. O zaman. Ben şimdi seni gördüm.
Show no mercy! No secrets under my arrow!
Arkadaşlar okun özelliğini şimdi keşfettim. Attığınız yerdeki düşmanları gösteriyor. Ya saklanan neden varsa bu sayede görebiliyorsunuz. Bence sniper... Bak. Medic ve sniper çok etkili şu an. Hani tank savunucuyu bilmiyorum ama.
Roger that. Artillery barrage incoming. Good work.
Hadi bak.
Clear. Just started our offensive. Break through enemy line.
Abi ne yapıyorsunuz oğlum yanımda ya?
Oh! That was a close one!
<gasps> Ya. Adam üstüme bomba atıyor ya. Melek. Aga yanındayım, hadi gör. Ha, gördüm. Az ölüye bomba işlemiyor.
They'll pay for
Go abi, go abi. Burası çok kalabalık ya. Burada acayip bir çatışma başlayacak. Abi bak. Ben genelde kızmam ama sniper'la adamın dibinden vuruyorsa ölmesi gerekir. 88 hasar vurup bırakmışım. Nasıl olabilir ya? Ya delireceğim ben de oğlum, sal beni be. Thank you.
Roger that. Artillery barrage incoming.
Abi buranın tek adamı ben miyim? Anasını satayım, 10 tane adam var yanımda ölmemiş ya. Bak bunları neden kimse vurmuyor oğlum? Ya bak vallahi çıldıracağım ama ha. <laughs> Arkadaşlar ilk izlenimimi söyleyeyim, oyun güzel. Yani Battlefield'ın birebir kopyası da diyebilirsiniz. Birkaç ek özellikler koymuşlar. Tankları falan filan çok test etmedim ama hani ben çok böyle savaş oyunlarında araçları falan beğenmiyorum. Hani normal araçlar olabilir ama tank olduğu zaman böyle beni geriyor. Adam zırhın içerisinde size ateş ediyor, düşünsenize. Neyse, helikopter tarzı şeyler görmedim sadece. Ama yine de oyun, bak bir daha söyleyeyim, oyun çok güzel. Yani o Battlefield'daki heyecanın aynı, aksiyonun aynısını veriyor. Karakterleri de güzel, silahları da güzel. Adam bayağı iyi inşa etmiş. Oynanır mı? Benden oynanır notu aldı. Çoğu insan demiş işte vuruş hissiyatı yok falan filan. Belki eski sürümlerinden bahsediyorlardır. Şu anki ilk izlenimim benim oynanır niteliğinde. Büyük bir ihtimal ben bazı yerlerini kırpacağım çünkü çok fazla böyle çatışmaya girdim. Neyin ne olduğunu aramaya çalıştım falan. Zorlandım. Tüm karakterlere bilerek bakmadım. Sizler de deneyin istediğim için. Hani beğendiyseniz gidip indirip ücretsiz oynayabilirsiniz. Benlik bu kadar. Bir diğer oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ne kazandım ya? Ya sal beni hadi. Okey. Anladık.